Cümleten günaydın. Nasılsınız? Ben deyim. Hava biraz soğuk. Ee, ben şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bir evinizin olmasının yarattığı konforları bir nebze düşünebilir misiniz acaba? Ben bir tane ipucu veriyorum. Mesela tuvalete terlikle gidersiniz. Bot giymek zorunda kalmazsınız. Bir de bazı kendini bilmez deniyorlar yüzünden çişinizi yapmadan sokağa çıkmak durumunda da kalmazsınız. Kadın bütün gece horladığı yetmezmiş gibi iki buçuk saat tuvalette sefa yapıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse, pozitif çizgimizden şaşmıyoruz. Bugün de yeni evler göreceğiz. Umutluyuz, gururluyuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.